Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün Boğa Burcu haftalık tarot yorumunu yapacağız. Bugün onuyla on yedisi arası Boğa burçlarını neler bekliyor? Anlık enerjilerine bakacağız arkadaşlar. Bu bir genel açılımdır, kolektif açılımdır. Üstünüze düşenleri alın. Düşmeyenleri de evrene bırakalım arkadaşlar. Bu hafta bütün boğa burçlarını inşallah güzel şeyler bekliyordur. Temelimiz de odur. Arkadaşlar bu arada bir duyurum olacak. Kanalımda yeniyim. Abone olmak isteyen arkadaşlar şimdi teşekkür ediyorum. Evet, boğa burçları. Bakalım. Hmm. Evet, şunu şöyle hafif alalım. Evet. Şimdi bu haftanın başına değil mi? Bugünden sonra dinleyen arkadaşlar için geçerli olsun. Kupa Kralı ile açtık arkadaşlar. Kupa Kralı güçtür. Ayrıyeten konumunda güçlenmedir, sağlamlıktır. Kariyerinize, dediğim gibi hedeflerinize adım adım yaklaşmaktır. Bununla alakalı bir mücadele ediyorsanız, hakkınızla, hakkınızla alakalı daha çok büyümek istiyorsanız, işinizde, kariyerinizde, beklediğiniz bir haberde, bu neyle ilgili? Özellikle parayla alakalı bir düşünceniz varsa, kariyer, parayla alakalı bu sizin dediğim gibi önümüzdeki ikili vakitlerde haber. İki gün, iki bilemedin, ikili rakamlara dikkat edin. İki gün, iki saat içinde de olabilir. Ama diyor ki burada beklediğiniz haber işle alakalıysa diyor bazı fırsatlar arkanıza dönüp gitmeyin diyor. Eğer konumuzda dediğim gibi bazı yorgunluk enerjisi çalıştırıyorsanız, yani bu iş yeri bana artık hitap etmiyor, hiçbir şekilde duygularıma da şey etmiyor, maddi anlamda da benim beklentime karşılık vermiyor dediğiniz diyorsanız eğer ki diyor burada durun diyor. Bu haftanın ortasına doğru önümüzdeki bir beklediğiniz bir haber varsa parayla ilgili bir haneye girişle ilgili, bunun iş, iş yerine alakalı özellikle ya da haneye bir toplu para girişiyle alakalı bir beklentiniz varsa diyor, e, duygularla mutlu bir şekilde bekliyorsanız bu olacak diyor. Yeter ki diyor gönlünüzü ferah tutun bu konuyla alakalı. Ama birçok e, boğa burcu arkadaşlarımızda da duygusal anlamda güzel gelişmeler, ilişkilerinde dediğim gibi bir üst levele atlamalar, yani e, ilişkilerine biraz bir konuyla alakalı da ilişkileriyle alakalı da bir ciddiyet, bir parlama, işinde kariyerinde bir parlama, hayatlarıyla alakalı yenilikler, hayat, hayatlarıyla alakalı dediğim gibi bu ölüm kartı ölümü de simgeliyor ama yenilik kartı olduğu için yani direkt birebir bireysel ölüm değil ama yenilik kartıdır. Bir konuyu, bir size iyi gelmeyen bir durumu kapatmaktır. Size iyi gelmeyen bir işi, bir arkadaşlığı neyle ilgiliyse mesela işinize büyümedir, yeniliktir. Bir konuyu kapat diyor, bir konuyu adım at diyor. Bir şeyin içinde mahkeme ediyorsanız diyor bazı şeylerle alakalı tartışma tartışma, işte mücadele ediyorsanız diyor, bu konuyu diyor şu an kapatma sürecindesiniz diyor. Eğer ki bu durumla alakalı mahkemesel durum olan arkadaşlarımız varsa diyor, e, hakkını alma gibi durumlar söz konusu. Ayrıyeten mahkemelerin sonuçlarını alma gibi, hayatlarıyla alakalı bir evrak işi bekliyorsanız bununla alakalı bir mahkemeden alakalı kurumsal devlet dairesinde işte beklediğiniz neyle ilgiliyse, ister atama olsun, ister sınav sonucu olsun, ister sınav olsun, ister okul olsun, bununla alakalı neyse diyor, devletle alakalı bir bağlantısı iş olan, olan arkadaşlarımız varsa diyor bununla alakalı güç, bir toparlanma, bir dediğim gibi bir miktar para ellerine geçme gibi durumlar söz konusu olacak olabilir. Ama mücadele ettiğiniz bir süreçten geçiyorsanız eğer boğalar, bununla alakalı neyle e, mücadele ediyorsanız diyor, bununla alakalı da başarı. Ayrıca yurt dışı bağlantılı, yurt dışına taşınmak isteyen, yurt dışında oturmak isteyen, bir evrak bekleyen, vizedir olsun, pasaporttur, işte oturma izni olan arkadaşlarımız bu konuyla alakalı mücadele ediyorsanız bununla alakalı diyor güçlenme durumuna geleceksiniz. Biraz sorumlu kalacaksınız ama arkası güzel diyor arkadaşlar. Yedili vadelerden beri bir beklentiniz varsa, özellikle hayatınızla alakalı, kariyerinizle alakalı adım atmak istiyorsanız önümüzdeki yedili vadelerde yedi ay içinde ya da önümüzdeki bir yıl içinde bu konularla alakalı mücadele ediyorsanız diyor emeğinizin karşılığını alacaksınız. Ve size bir evrak geldikten ya da bir haber geldikten sonra maddi manevi güçlenme dönemine gireceksiniz. Birçok boğa burcu arkadaşlarımız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi buraya uyumlanan arkadaşlarımıza da özellikle, çünkü bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Bir böyle e, bir haberden sonra güzel bir kısmet alma gibi durumunuz olabilir. Burada birçok boğa burcu arkadaşlar para geliyor ama para geldiği gibi de gidiyor olabilir arkadaşlar. Paranıza dikkat edin. Özellikle para geliyor ama parayı nereye harcadığınızı iki kere düşünün. Gidecek yerler, yerler dışında paranız da kalmayabilir. Bu sizi bir çekilmişlik, bir üzüntüye, e, üzüntü ya da bir sıkışmışlık enerjisine çekebilir. Diyor ki burada hırsızlık enerjilerinize de dikkat edin. Paranızda gözü olanlar var. Yani alacağınız yüklü bir para vardır ya da haneye yüklü bir para girişi varsa da çalışıyorsanız da kazanıyorsunuz. Bu iş yeri olabilir. Hayatınızın hangi alanında dinliyorsanız artık bununla alakalı diyor paranıza dikkat edin diyor. Burada diyor paranıza gözü olanlar işte nazara da gelebilirsiniz. Bir daralmaya girebilirsiniz diyor. Eğer ki bu şekilde e, aklı selim işte mantıklı harcama yapıp da bir köşeye bir, bir miktar atabiliyorsanız diyor arkasında da diyor ileriki dönemde güçlenme, bir hedefinize ilerleme, bir kutlama yaşayabilirsiniz. Maddi manevi daha çok büyüme aşamasına girme durumunuz çok çok yüksek. Bazı boğa burcu arkadaşlarımız duaları var, dilekleri var.
E, ikili ilişkilerle alakalı kutlamaları olma durumu çok çok yüksek. Bir ortaklık işi düşünüyorsanız bununla alakalı dua ettiğiniz neyle ilgiliyse iş kurma olabilir, yurt dışı bağlantılı bir işiniz olabilir. Bununla alakalı güzel gelişmeler, gelişmeler alma durumunu, haberler alma durumu söz konusu arkadaşlar. Evet, son bir beş kartımızı daha seçelim. Bu haftanın, bu haftayı neyle kapatacaksınız? Evet, şimdi dengede kalmaya çalış, çalışacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bir durum üzerine dengede kalmaya çalışıyor olabilirsiniz. Burada da ikili vakitlerden ve bir haber bekliyoruz. Para konularında güzel bir gelişme alacaksınız ama diyor burada bazı şeyler sizi mutlu etmiyor arkadaşlar. İlişkilerinize de bazı yani size iyi gelmeyen dostluklar, arkadaşlıklarla alakalı da bir hep bir ikileme sokmuşlar sizi olabilirler. Bir kayıp yaşatmış olabilirler. Diyor ki burada parayla olsun, özel ilişkinizle olsun fark etmiyor hangi hangi alanda dinliyorsanız beni. Diyor ki bununla alakalı adaletli bir şekilde adım atacaksınız. Bazı boğa burcu arkadaşlarımız ilişkilerinden kopuş yaşamışlarsa diyor önümüzdeki beşli vadelere <clears throat> çok pardon beşli vadelere dikkat etsinler diyor. Eğer ki böyle bir haber bekliyorsanız ilişkinizle alakalı güzel bir e, kalp kırıklığı yaşamış güzel bir haber bekliyorsanız diyor bununla alakalı da üçüncü şahıslar arada kalkma gibi durumların söz konusu olma durumu çok çok yüksek arkadaşlar. Şuna bir kart seçeceğim. Hmm. Evet. Üç kart seçeyim bari dedim. Şimdi bu neyle ilgiliyse diyor güçleneceksiniz ama diyor kalp kırıklıklarınız da artacak. Bu konu neyle ilişkili? Üçüncü, e, üçüncü şahıs ilişkileriyle ilgiliyse diyor. Burada diyor e, mesela yasak aşk vardır, yasak bir ilişki vardır. Bununla alakalı kalp kırıklığınız bitecek diyor. Bitiş. Bir bitiş, bir yenilenme diyor. Eğer ki yok parayla ilgili düşünüyorsanız eğer ki diyor güçlü bir insandan yanlış gördüyseniz, kalp kırıklığı yaşadıysanız önümüzdeki süreçlerde belli vakitlerde diyor bu, bu şey, güzel bir şekilde para konularında size açılma olacak. Eğer, eğer özel ilişkilerle alakalı dinliyorsanız diyor ki burada bir e, size iyi gelmeyen e, iki konu iki kişi arasında sıkışmışlık enerjisi varsa iki kişi arasında birine e, dediğim gibi set çekip yolunuza bakacaksınız. Eğer ki yasak aşk ilişkileri ya da böyle bir yanlış e, kötü enerjili bir ilişkiniz varsa diyor size hep e, mutsuzluk veriyorsa e, dediğim gibi hep üzüyorsa da diyor bununla alakalı da diyor bir, e, bir set çekme, bir yenilenme sürecine girme durumunuz çok çok yüksek. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki yorumumuza görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum. Bütün hayrın olsun inşallah. Saygılar.